Angola'yı deviren millilerimiz maçı 4-1 kazanarak dünya şampiyonu oldu. Gözümüzü kabarttılar. Şampiyonlar şimdi muhabirimiz Umut Erol'un yanında. Umut, hemen size dönelim şimdi.
Evet, tabii Türkiye dün gururlandı. Sahada millilerimiz koştukça biz de o anlara an be an tanıklık ettik ve Dünya Kupası'nı kazandılar. Şu anda yanımda hemen dönelim isterseniz. Teknik direktör Osman Çakmak var. Hocam öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Dün büyük bir gurur yaşadık sayenizde. Baktığımız zaman Dünya Kupası için uzun süredir hazırlanıyorsunuz ki süreci de baktığımızda sizin için de zorlu bir süreçti ama sonunda başarı geldi. Neler söylemek istersiniz?
Valla öncelikle bizi izleyen Türk milletine selam olsun. Bizim sesimiz olduğunuz için size teşekkür ediyorum. Bugün bize gelen mesajlar, Türkiye'de herkes mutlu, yurt dışında yaşayan Türkler mutlu. Biz de bunun bir parçası olmak, bu parçayı oluşturmak için kahraman kardeşlerimin antrenmanlarda verdiği özverinin sonucu, inandığımız dakikada neleri başarabileceğimizi biliyorduk. Göreve geldiğim ilk günden beri inanın arkadaşlar, inanmadığınız hiçbir şeyi başaramazsınız. Asla pes etmeyin. Bilgili, donanımlı, bilimsel anlamda antrenman metotlarını, antrenman drillerini, futbola özgü neler varsa birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge oyununu nasıl oynarsın? 1-0 öne geçtiğinde nasıl bir oyun oynarsın? Maç 0-0 giderken nasıl bir oyun oynayacağımızı, bu çok sık kamp yapmamdaki kastım buydu ve kardeşlerimiz de yaklaşık 62 tane değişik arkadaşa şans verdim göreve geldiğim günden beri ve en iyi ideal kadroyu oluşturdum ve güzel bir aile ortamıydı. Şunu söyledim, bireysel anlamda başarı gelir ama takım oyunlarında başarıyı yakalamak biraz zordur. 2018 yılında penaltı kaçırmıştım. Türk halkı hakkını helal etsin dedik. Ve o gün de sorumluluğu aldım. Eğer bir suçlu varsa bunun sorumlusu benim dedim takım kaptanı olarak. Ve geldik 2022'ye. Son dünya şampiyonu Angola'nın elinden. İki defa dünya şampiyonu olmuş bir Özbekistan'ı. Dünya şampiyonunda final oynayan bir Arjantin'i. Dünya üçüncüsü olan bir Meksika'yı saf dışı bırakarak şampiyon olmanın mutluluğunu, gururunu yaşıyorum. Dolu dolu yaşıyorum.
Geçen yıl Avrupa Şampiyonası'nın ardından da yine konuşmuştunuz, açıklamalar yapmıştınız. O dönemden baktığınız zaman böyle bir başarıyı bekliyor muyduk bu yılın sonunda?
Tabii ki. Dedim az önce. 2014 yılında bir demecim var takım kaptanıyken.
Zamanı geldiğinde dünyada ampute futbol Türkiye'den sorulacak diye. Göreve geldim, Allah'a şükürler olsun. Hemen bir Avrupa şampiyonu olduk namağlup. Kahramanca mücadele eden arkadaşlarım ve teknik ekibimle devamlı istişare halinde beraber başaracağız. Ben inanıyorum, siz kendinize inanmıyorsunuz. Bir kendinize bir inanın diye heyecanlı, coşkulu bir şekilde. Onlar da benim enerjimle, benim coşkumla ona ortak oluyorlar ve biz başardık. Ve başarırız. Daha iyisini yaparız. Dünyada biri bir olacaksa neden biz olmayalım? Yani ne gibi bir eksiğimiz var? Şartlar eşit. İmkanlar ortada. Dünyada bir tane dünya kupası var. Dünyada ampute futbol bizden sorulacak arkadaşlar. Buna göre hazırlandık. Mental anlamda, fiziksel ve her türlü psikolojik anlamda da arkadaşlara aşıladık. Ve asaletini ve cesaretini ortaya koyduğun zaman neleri başarabileceğine çocuklar inandı. Böyle bir başarıyı bekliyorduk. Namağlup Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon olduk. Dünya Kupası'nda da namağlup şampiyon olduk. En çok gol atan takım biziz. En az gol yiyen takım biziz. En centilmen takım biziz. Avrupa Şampiyonası'nda sadece Şemuz kardeşimiz son Fransa İspanya maçında sarı kart görmüştü. Ve bu şampiyonada da 7 tane çok ciddi rakiplerle karşılaştık. 4 tane sarı kartımız var. Bu da futbolun gereksinimine, kardeşlerimin hırsından kaynaklanıyor. Bir an önce alalım, rakibi yormayalım. Top rakipteyken 20 saniyede topu alalım, tamamen bu oyunu oynayalım. Ve ilk yarı 1-1 berabere bitti. 1-0 öndeydik. Duran bir toptan gol yedik. İkinci yarı devre arası geldiklerinde soyunma odasında sizin oynayacağınız topun gözünü seveyim dedim. Yani şu, böyle bir futbol yok. Tam Angola'nın istediği gibi oynuyorsunuz. Çıkın kendiniz gibi oynayın dedim. Tekrar bir kadro değişikliği. Tekrar içeriye giren arkadaş mutlu, çıkan arkadaş mutlu. Bugün de 85 milyon mutlu ve yurt dışında yaşayan insanların bize bu coşkuyu, bu heyecanı yaşattığınız için teşekkür ederim. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Parantez içerisinde Cumhurbaşkanımızdan başlayarak bize destek olup sahaya gelip bize ayrı bir mutlu ettiği için çok çok teşekkür ederim. Tüm sporlara verdiği destek belli ortada ama Türkiye Futbol Federasyonu'na da bu 24 ülkeyi bizle beraber burada ağırlamak, şu sahalarda yaklaşık 80 tane maç oynatmak çok büyük bir şey. Bugün de ülkeler çok mutlu bir şekilde ayrıldılar. Biz de huzurluyuz. Onun mutluluğunda yaşıyorum.
Çok kısa bir cevap istiyorum hocam. Gelecek yıllar için ne mesaj veriyorsunuz?
Zirveye çıkmak bazen tesadüf olabilir. Ama zirvenin rüzgarı sert eser derim arkadaşlara devamlı. Biz orada kalıcı olacağız. Türk halkı bundan emin olsun. Göreve geldikten sonra genç milli takımları da oluşturdum. Allah nasip ederse tüm kupalara talibiz ya. Verilebilecek sportif anlamda jentilmenlik tüm ödüllere de ve Ödüllerle beraber tüm sportif başarıların içerisinde de biz varız. Tüm ödüllere de layığız.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Şeyhmus Erdinç yanımızda. Senin duygularını alalım. Neler söylemek istersin?
Henüz cümleleri oluşturmakta, kelimeleri yan yana getirmekte tam böyle şey yapamıyoruz. Nasıl söyleyeyim?
Hala heyecan devam ediyor.
Hala heyecanlıyız, hala Dünya Kupası'nı aldık. Çünkü 2018'de çok acı bir şey yaşamıştık. Son penaltıda Osman Hocam sorumluluğu üstüne alıyor ama biz de sporcu grubu olarak gene biz vardık sahada. Onunla beraber mücadele ediyorduk o zaman. Kaçırdığımız birçok pozisyon var. Karşı karşıya kaçırmıştık. Bu işte ki şahsım adına konuşuyorum. Vurdum, direkten döndü. Bizim de orada suçumuz vardı. Eğer kaybediyorsak biz takım olarak kaybediyoruz. Kazanırken de takım olarak kazanıyoruz. Biz o gün takım olarak kaybettik ama bugün de elhamdülillah 85 milyon Türk halkıyla, Türkiye Cumhuriyeti'nin her bir ferdiyle bu kupayı beraber kazandık. Elhamdülillah ki onlara bunu hediye edebildik.
Şimdi Muhittin Kurt da yanımızda. Kupayı taşımakta biraz zorlanıyor. Dünya Kupası da kucağında. Dün akşam da kupayı kaldırdınız. Neler söyleyeceksin?
Ya dün akşam gerçekten bizim için çok gurur verici ve Türk halkı için de çok gurur verici bir olaydı. Gerçekten çok mutluyuz. Yani bakıyorum şöyle kupaya, daha hala şoktayız yani. <laughs> Biz de mutluyuz ama ya nasıl bir mutluluk daha anlamış değiliz. Gerçekten bütün Türk halkına teşekkür ediyoruz. Ve buraya Dünya Kupası'na çok aşırı çalıştık. Sonuçunda da her şeyi en iyi şekilde yaparak geldik bu Dünya Kupası'nı ve şampiyonluğu aldık. İşte Osman hocamız da dedi zaten. En iyi şekilde çalıştık Osman hocamızın önderliğinde ve en çok gol atan, en az gol yiyen ve en değerli oyuncu, gol kralı hepsi bizden çıktı. Ve çok mutluyuz gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum. İkinizi de şöyle yanıma alacağım. Yayını şöyle birlikte kupayı kaldırırken bitirmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi Dünya Kupası Türkiye'de ampute milli takımımız bu başarıyı, bu gururu bizlere yaşattı diyelim ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.